Cihan ve Alya'nın ilişkisi, çelişkilerle dolu olduğundan, giderek daha karmaşık hale gelir. İlk başta eylemleri bir görev duygusuyla dikte ediliyordu. Ancak zamanla aralarında bir evlilik sözleşmesinin formalitesinden daha fazlası olduğunu anlamaya başlarlar. Çatışmaları ve kavgaları artık yalnızca kırgınlıkları değil, aynı zamanda etkileşimlerini daha da zorlaştıran ince bir endişeyi de gizliyor. Daha önce duygusal tarafsızlığını korumaya çalışan Cihan, saklaması zor olan duygularını giderek daha fazla açığa çıkarıyor. Alya'yı koruma arzusu, merhum ağabeyine verdiği basit bir sözün ötesine geçerek onu daha kararlı davranmaya zorlar. Alya yavaş yavaş onda sadece güvenilir bir müttefik değil, aynı zamanda değer verdiği bir kişi de görmeye başlar. Ana düşman olarak hareket eden sadakat gerilimi artırıyor, ancak Alya'ya karşı yaptıkları, aralarındaki bağı zayıflatmak yerine daha da güçlendiriyor. Manipülasyonları, henüz tam olarak farkında olmasalar da Cihan ve Alya'yı yakınlaştıran bir tür katalizör haline gelir. Bu durum onları yavaş yavaş bir seçime götürür, duygularını itiraf etmek ya da resmi bir evliliğin sınırları içinde kalmak. Aynı zamanda dış baskılar her birini içsel korku ve çelişkilerle mücadele etmeye zorlar.